Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TikTok hilesini göstereceğim. Takipçi hilesi yapmanızı da isterim. Evet, şu anda keşfete geliyorsunuz. Herhangi bir keşfette birini bulup üzerine tıklıyorsunuz. Videosuna geliyoruz şu anda. Ya, takip ettik değil mi? Evet, ne yapıyoruz? Şimdi alttaki şey açılsın. Takip ediyoruz, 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 takip, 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 takip. Evet, gerçekten de işe yarıyor arkadaşlar. Evet. Sonra geliyorsunuz, videosuna kalp atıp yorumuna üç tane G T yazıyoruz. G T G T. Arkadaşlar kesinlikle çalışıyor. Hiç uygulama falan yapmayın. Her gün böyle yapın. Taka tuka taka tuka bin olursunuz. Evet, geliyoruz. Herhangi birini seçiyoruz. Evet, evet geldik. Evet arkadaşlar, şöyle. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, bakın. Takip, takip, takip. Evet, böyle gidiyoruz. Ben bunu öncelerden de biliyordum. Evet arkadaşlar, hilesini hemen gösteriyorum.
Çekin.
Ve tekrar geliyoruz.
Ne?
Evet arkadaşlar, buradan da alta geliyoruz. Bir tane daha, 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 bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar böyle teker teker. Geldikçe geliyor eminim. Evet. Şimdi başlıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Şunları böyle şey yapayım. Evet, gördüğünüz geliyor. Bakalım daha da geliyor. yüz seksen üç beğeneyim, otuz, otuz dört. Evet arkadaşlar, hesabımız bu. Evet arkadaşlar, buydu. Görüşürüz. Denemeyi de unutmayın. Bay bay.